Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2020 Mobile'da Freekick Challenge yapacağız. Messi vs Maradona Instagram'dan anket yapmıştık. Ve büyük oy onlara çıktı. Salah vs Beckham da vardı. Eğer bu video 10 like gelirse Maradona vs Beckham yapacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet, Messi. Topun başında hiç konuşmadan hızlıca vurmayı düşündüm ama. Uy! Gol müydü o? Abi, bence bu gol oldu çünkü ya içeriden geldi çünkü oyun bir anda karardı ekran. Bence gol. Bunu gol sayıyorum ben. Ya videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğim ama bunu gol sayıyorum. Aynı yerden Maradona'yla. Maradona ne? Bu arada kontrol etmem lazım. Evet, kayıttayız. 3 çünkü 4 oldu çekiyorum bu videoyu. Sürekli kayıt gidiyor. Maradona. İki mükemmel gol. Vur Messi ve dışarı. Messi kaçırdı. Maradona atacak mı bakalım. Haydi Diego Maradona. Maradona. Barajı geçerse gol. Oo. Ohoho. O neydi ya? 2'de 1'e 2'de 1. Galiba. Messi'ninki gol mü oldu? Neyse zaten videoda şey yaparız ya. Ya kayıtta bakarım ben. Haydi Messi biraz daha aynı bölgeye yakın oldu ama. Oo. Messi kaçırdı. 3'te 1'e. 2'de 1. Hadi bakalım. Aynı yerden Maradona. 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 Vur gol olsun Maradona. Öne geçersin belki. Oh be. Şu anda 3'te 1 3'te 1 gidiyorlar. Biraz şöyle bir uzaklaşmak istedim bakalım neler olacak. Hadi Messi. Vur Messi. At bunu Messi. Oh, elim kaydı ya. Elim kaydı. Şimdi Maradona. Maradona Messi atamadıysa Maradona hiç atamaz buradan, <laughs> ben söyleyeyim ya. Ya Messi de zaten kazara şey oldu da bilmiyorum. Bence Maradona buradan atamaz ama. Şu anda 4'te 1 3'te 1 gidiyor. Maradona. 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 Efsane tag life. Maradona. Son free kick challenge'larda buraya biraz yaklaşacağım. Haydi bakalım. Messi. Messi kaçırırsa bitti. Messi attı. 5'te 2'ye 4'te 2 çok kritik bir an. Maradona atarsa kazanıyor. Atamazsa uzatmaya gidiyor. Maradona.
Hadi bakalım. Maradona. Maradona ve dışarı attı. Arkadaşlar şu an atan kazanıyor olayı var. Uzatmaya gitti. Kusura bakmayın sürekli kaldırıyorum ama kaydı kontrol etmek zorundayım. Hadi bakalım Messi. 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 Dışarı Messi. Maradona yine çok büyük bir şans var elinde. Maradona. Maradona. Atarsa bitti, atamazsa devam. Maradona gol. Gol. Maradona atıyor ve galip çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer 10 like gelirse Beckham vs Maradona yapacağız. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Kimi istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.